Herkese merhabalar diyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu videoda Türk siyasetinin önümüzdeki günlerde, muhtemelen yakın bir gelecekte gidilecek olan ilk seçimde ve seçim sonrasında nasıl şekilleneceğini şimdiden gören bazı milletvekillerinin kapak kaldırdıklarını, gelecekleriyle ilgili derin kaygılara gark olduklarını, bu sebeple de Ankara'da kaynayan siyaset kazanının fokur fokur kaynadığını, gelecekte kenara konulacağını bugünden gören bazı vekillerin de bu kaynayan kazanın altına durmadan odun taşıdığını Ankara kulislerini takip eden herkes biliyor. Özellikle Cumhur İttifakı'nda yer alan partilerin, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında bulunan sayın vekillerinin çok büyük bir ekseriyetinin ilk seçimde kenara konacağını tahmin etmek için müneccim olmaya veya niyet okuyan filozof olmaya <laughs> gerek yoktur. Evet, iddia ediyorum. Cumhur İttifakı'nda yer alan ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında bu milleti temsil eden sayın vekillerin %90'ının gelecek ilk seçimde kenara konacağını ve yeni bir sayfa açıldı denilerek milletin iradesinin tekrar cebellezi edilmeye çalışılacağını görüyorum ben. Bunu tabii benim gördüğüm gibi sayın vekiller de görüyorlar ve bu sebeple de Ankara fokur fokur kaynıyor. Ankara'daki kaynamanın önümüzdeki günlerde ciddi anlamda artacağını ve bahse konu olan siyasi partilerin ciddi anlamda çalkalanacağını şimdiden söylemek pek isabetsiz bir tahmin olmaz.
Türk siyaseti bu şekilde gelişti, bu şekilde devam etti ve bugünlere geldi. Niceleri geldi, niceleri geçti. Nice siyasi partiler, iktidar olmuş partiler yine bu milletin iradesiyle siyaset mezarlığına defnedildi. AK Parti'de ömür boyu iktidarda kalacak bir parti elbette değil. Türk milleti en büyük limiti esasen AK Partisi'nde tanıdı. AKP bu milletin tanıdığı limiti çok hovardaca kullandı. Hele hele son bir iki dönem işler tamamen çığırından çıkarak millet unutuldu. Millet de kendisine sıra gelince kendisini unutanları elbette kenara koyacak. Yani yalnız bir takım milletvekilleri kenara konacak değil. Bir takım siyasi partiler de kenara konacak. Hani o iddia ediyorum ya, mevcut milletvekillerin çok büyük bir ekseriyetini kenara koymaya niyetlenen siyasi partileri de yine iddia ediyorum, ilk seçimde bu necip millet kenara koyacak. Diğer siyasi partileri siyaset mezarlarına defnettiği gibi bu partileri de bir hatıra olarak siyaset mezarına gömecek. Hayırlısı olsun diyelim. Milletlerin hayatında iktidarların ömrü ne kadar uzun olursa olsun bir saniyeye bile tekabül etmez. Birileri gelir, birileri gider ama millet yolculuğuna devam eder. Tekrar hayırlısı olsun diyorum. Türk milletinin ferasetine güveniyorum. En zor zamanlarda en zor işleri başarmış bir millet olarak, o milletin bir evladı olarak siz güzel insanlara sözlerime son verirken saygıların en tükenmez olanını sunuyorum. Her işinizin hoşça, kardeşçe ve Türkçe olması dileklerimle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.